Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Adın ne?
Hiranur.
Hiranur, kaç yaşındasın?
Dört.
Peki sen bir cumhurbaşkanı olsaydın bu ülkede neyi değiştirmek isterdin?
Okulları.
Neden?
Çünkü paraları alması için.
Paraları okul mu alsın?
Hı hı.
Dans edebilir misin?
Bale yapabiliyorum, zıplayabiliyorum, hoplayabiliyorum.
Kadın ve erkek eşit midir sence?
Hayır.
Neden?
Çünkü bazı erkekler sıkmalı, bazı kadınlarsa zayıf olur.
Kim daha büyük sizin evde?
Baba.
Neden baba daha büyük?
Çünkü benim babam çok sızman. Atatürk kim?
Cumhuriyeti kuran atamız. bin sekiz yüz seksen birde öldü. elli iki idi.
Evde yemekleri kim yapar?
Annemiz ve babamız.
Öyle mi? Eşit mi?
Eşit.
Sence kadın erkek eşit midir?
Bence değildir.
Neden?
Çünkü kadınlar daha çok iş yapar gibi geliyor bana.
Ama bu güzel bir şey değil, değil mi? Eşit olmamız lazım.
Evet.
Ne söylemek istersin?
Efendim?
Bu konuda ne söylemek istersin?
Bence kızlar ve erkekler eşit olmalı.
Mesela nelerde eşit olmalı, nerelerde?
Yemek yapmalarda, e, temizlik yapmalarda.
Son bir soru soracağım. Sen bir cumhurbaşkanı olsan ülkede neyi değiştirirdin?
E, pa- parayı daha çok azaltırdım.
Parayı?
E, yani daha çok ucuz yapardım.
Ucuz yapardın. Sence şu anda en pahalı şey ne?
Altın.
Neden?
E, çünkü çok değerli.
Sen belediye başkanı olsaydın bu şehirde neleri düzeltirdin?
Adaleti. Hmm. Sokakta bir sürü çok çok aç insanlar var. Kimse yardım etmiyor.
Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Polis.
Neden?
E, kötüleri almak için.
Kötüler kimler?
İnsan öldürenler.
Hello.
Hello.
What's your name?
My name is Ali Kerem.
Ali Kerem, where are you living?
We are going to having in we are going to having
Where do you live? Where are you from?
We are going We are going. Benim adım Mete.
Mete. Kaç yaşındasın sen?
Yedi.
En sevdiğin yemek?
Döner.
En sevdiğin yemek?
Hamburger.
Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Doktor. Polis.
Neden doktor olmak istiyorsun?
Çünkü insanları iyileştirmeyi çok seviyorum.
Aferin. Ne doktor olmak isterdin?
İnsanları iyileştirmek.
Sen ne olmak isterdin?
Polis.
Neden?
Hırsızları yakalamak için. Böyle, böyle bazı kişiler böyle siyah maske takıyorlar.
Evde yemekleri kim yapar?
Annem. Annem.
Neden baban, babalar yapamaz mı?
Babam bazen bize döner yapar. Şey, ım, yemek yapardı ya. Yemek yapar.
Merhaba.
Merhaba.
Bana biraz kendini tanıtır mısın?
Ben Mehmet Ali.
Bir cumhurbaşkanı olsaydın bu ülkede neyi değiştirmek isterdin?
Olsaydım TikTok'u kapatırdım. TikTok'ta şey, bazıları saçma saçma dans ediyorlar. Bir de saçma saçma geliyorlar. Başka bir TikTok'ta canlı yayın çekip duruyorlar. Dilencilik yapıyorlar hocam. TikTok'u o yüzden kapatırım.
Evde yemekleri kim yapar?
Annem.
Neden efendim?
Benim annemle babam ayrıldığı için babam yapıyor yemekleri. Çünkü annem yapmasını, çünkü yemekleri full anneler yapar. Başka kimse yapmaz.
Baban güzel yemek yapıyor muydu peki?
Evet.
En güzel.
En güzeli babam yapıyordu.
Peki özlüyor musun babanı?
Çok.
Görüşebiliyor musun babanla?
Görüşüyorum. Ben zaten babamda kalıyorum. Bunda bir şey yok. Dünyadaki doğalgaz paralarını falan düşürürdüm. Belediye başkanı olsaydım.
Çok mu geliyor doğalgazınız?
bin beş yüz, bin sekiz yüz mi ne? O kadar para geliyor.
Merhaba.
Kaç yaşındasın? Kendini biraz tanıtır mısın bize?
Yedi. Yedi yaşındayım.
Adın? Adın?
Adım Ada.
Adın Ada. Peki Ada, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Astronot ve berber.
Neden?
Çok se astronotu gezegenleri merak ettiğim için en be ber berberi de yakışıklı olmak için.
Tamam. İkinci sorumuz. Bir cumhurbaşkanı olsaydın bu ülkede neleri değiştirmek isterdin?
İnsanları yere çöp atmasını.
Bravo. Çok mu kirletiyorlar yerleri?
Evet.
Bu konudan rahatsız mısın?
Evet.
Peki TikTok kapatılsın mı?
Kafa.
TikTok biliyor musun TikTok?
Bu biliyor.
Sen biliyor musun TikTok'u?
Anneciğim konuş.
İstemiyor herhalde TikTok. Evet. Neden TikTok kapatılsın?
<laughs> Bilmiyorum.
Tanıdığın TikTokçu var mı?
Hayır, yok.
Peki evde yemekleri kim yapıyor?
Annem.
Baban yapmıyor mu?
Baba, babam yapmıyor.
Baban ne iş yapıyor? Nerelerde baban?
Babam Arabistan'da çalışıyor.
Vay, ne iş yapıyor?
Tır tamircisi.
Ee, Cumhurbaşkanı olsaydın bu ülkede neyi değiştirmek isterdin?
Yani bilmiyorum, ülkemizin kendisinin kalmasını isterdim. Herkes iyi kalpli insan olsun isterdim. Herkese iyiliği öğretirdim.
Büyüyünce ne olacaksın?
Trafik polisi, asker <laughs> değişiyor yani. Yani benim dayım asker, yani askerleri de çok seviyorum.
İsmim Serra. Okula gidiyorum. <laughs> Bir de işte öyle.
Sen Cumhurbaşkanı olsaydın bu ülkede neyi değiştirmek isterdin?
Yani bir yerleri değiştirmek isterdim.
Nereleri mesela?
Mesela alışveriş merkezlerini.
Neden?
Çünkü orası çok küçük. Büyüyünce doktor olmak istiyorum.
Neden?
Çünkü annem kurtarmak isterdim. Ölürse, hastalanırsa.
Evde yemekleri kim yapıyor?
Annem.
Baban hiç yapmıyor mu yemek?
Babam yurt dışında.
Benim adım Betül Akdeniz. sekiz yaşındayım.
Bir cumhurbaşkanı olsaydın ee, bu ülkede neleri değiştirmek isterdin?
Yani çocuk çocukların dünyada istedikleri şeylerin olması. Yani ne isterlerse onların olmasını isterdim. Ben de e, büyü, büyüyünce tüm tüm hem pilot olup hem de gökyüzünde onları uçurmak isterdim. Evet, bir de gökyüzünden onlara bir şeyler atardım oyuncak gibi.
sekiz yaşındayım. Adım Eray.
Bir cumhurbaşkanı olsaydın bu ülkede neyi değiştirmek isterdin?
Her şeyi.
El sallayın. Tamam, hadi gel bakalım. Yanımızdan da hediye.
Okuma yazma biliyor musun sen?
Evet.
Görüşürüz.
Biz de.
Bay bay ya. Sana bir de kitabımızı hediye edelim.
Bay bay.
Okursun bunu.
Düşünce.
Öp babaya. Öpücük at.
Öpücük at. Yap şöyle. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Heh, tut bakalım. Al bakalım.
Telefon var ha.
Birazcık düşüyor. Şurayı yapıştıramadık daha. Ben şöyle alttan tutayım.
Elis tut kızım.
Heh. Ne haber? Peki, teşekkür ederiz.
Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba.
Öyle olmaz. Bunu böyle yakın tutacaksın şöyle. Merhaba. Söyle.
Merhaba.
Merhaba.
Bir daha söyle.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi sorumuzu sor.
Atatürk kim?
Cumhuriyeti kuran atamız.
Kaç yaşında öldü, kaç yaşında doğdu? Pardon, kaç yılında?